Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben L P S Violet Rose'dan Damla Sakızı. Bugün arkadaşlar sizlere Miniş Koleksiyonum iki bin yirmi dört videosunu çekeceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada toplamda yüz doksan yedi tane minişim var. E, minişlerimi sahte minişler ve orijinal minişler olarak iki gruba ayırdım. Size o şekilde göstereceğim. E, o zaman hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar böyle ayırdım minişleri. Gördüğünüz bu tarafta bütün orijinal minişlerim var. Bu tarafta da sahte minişlerim var. Burada Blight'ım var. Şurada yavru minişlerin kutusu var. Deko minişler var şurada da. Böyle ayırdım minişlerimi. Öyle göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar deko minişlerle başlayalım. Deko miniş, panda miniş. Daha sonra deko miniş, köpek miniş. Bunlar orijinaller zaten. Ve Blight'ım. Bu da orijinal. Evet. Şimdi ilk olarak, e, daha fazla olan orijinal minişlerimle başlayalım. İlk olarak orijinal minişleri göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak orijinallerle başladım.
Evet arkadaşlar, orijinal minişlerimin hepsini gösterdim. Ee, şimdi sahte minişlerimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda sahteleri gösteriyorum. Ben sahte minişlerimi de koleksiyonumdan sayıyorum arkadaşlar. Gerçi sahte minişlerimin bazılarını küçük çocuklara hediye ettim. Evet arkadaşlar, tüm sahte minişlerimi gösterdim. Ee, bu arada arkadaşlar bir orijinal minişlerden bir tanesini göstermeyi unutmuşum. Bu minişim. Bunu göstermeyi unutmuşum. Bu da orijinal. Ay pardon. Elimden kayıp duruyor. Evet. Şimdi yavru minişlere geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, yavru minişlerimin de hepsi orijinaller bu arada. Onu da söyleyeyim. Bunlar minicik yavru minişler. En minik olanlarından.
Dediğim gibi arkadaşlar, zaten yavru minişlerimin hepsi orijinaller. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün miniş koleksiyonumu bugün sizlere tanıttım. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın lütfen. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, toplamda yüz doksan yedi tane minişim var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, lütfen e, yorumlara çıksa güzel yorumlar yapın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.